Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. X artı y eşit 5. X eksi y eşit 1 olduğuna göre x kare eksi y kare artı 2x artı 2y ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? A 5, B 11, C 15, D 20, E 25. Daha önce de belirttiğimiz gibi bir çarpanlara ayırma sorusunda ilk aklımıza gelen ortak çarpan ve gruplandırma. Burada ilk aklımıza gelen gruplandırma var. Şunlar bir grup olsun, bunlar bir. Niye peki? Bunlar ne hakla grup olur? Bunlar özdeşlik oluşturduğu için bir grup oldu. Bunlar da ortak çarpan bulundurdukları için grup oldu. Birinci grup x eksi y çarpı x artı y. İki kare farkı özdeşliği. Artı 2 parantezinde x artı y. Şimdi verilenleri yerine yazalım. Verilenler kaçmış? X artı y 5'miş. Yani şurası 5. O zaman şu da 5. X eksi y kaçmış? O da 1'miş. 1 kere 5'in 5, 2 kere 5'in 10 ve sonuç toplam kaç bulundu? 15 bulundu. Bir daha bakıp denetleyelim. <clears throat> 5, 10, 15. Evet, cevabımız C seçeneğiymiş. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.